Denizaltı ve iki helikopterin deniz seviyesinden kaç metre yukarıda ya da aşağıda olduğunu gösteren düzenek verilmiştir. Bu üç aracın düzenekteki konumları A, B, C olmak üzere A eksi B'nin karesi çarpı B eksi C bölü A küçüktür 0 eşitsizliği veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Gayet güzel böyle sınav tarzında bir yorum sorusu arkadaşlar. Önce şunu fark etmelisiniz. İki tane artı işaretimiz var bu soruda. Bir tane eksi işaretimiz var. Hangisi A, hangisi B, hangisi C bilmiyoruz ancak. Hemen şuna da dikkat edelim. A eksi B'nin karesi zaten arkadaşlar pozitif olmak zorundadır. Bir sayının karesi en az sıfırdır. Çarpımları sıfır olamayacağına göre demek ki bu pozitifmiş. O zaman A eksi B'nin karesinin soruya bir katkısı olmayacak. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksidir. Artı ile artının çarpımı artıdır. Gördüğünüz gibi şu artının ne olduğuna etkisi olmuyor soruya. Dolayısıyla sadece B eksi C bölü A'ya bakmamız yeterli. Bunun için de arkadaşlar pay artı olursa payda eksi olur, pay eksi olursa payda artı olur diyebiliriz. Bu ilk yorumum. Şimdi gelelim sorunun şıklarına. C denizaltının konumu olamaz. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi arkadaşlar C denizaltının konumu olursa burada B artı olur, A da artı olur. Böylece bakın B artı olduğu için C'den daha büyük bir sayıdır. Çünkü bu artı bu eksi. Matematikte büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa, şöyle yazayım bakın, B eksi K, büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa her zaman pozitiftir. Dolayısıyla payda pozitif gelir, artı bölü artıdan artı olur. Ama soru ne olmalıydı? Negatif. Evet, C denizaltının konumu olmamalıymış. A denizaltının konumu ise hemen yapalım. A denizaltının konumu ise bu eksidir. Böylece arkadaşlar pay artı olmalıdır. Artı olması için de B'nin C'den büyük olması lazım. Demin de söylemiştim. Matematikte büyükten küçük sayı çıkartılırsa pozitif olur. Dolayısıyla arkadaşlar B büyük olan yani kırmızı helikopter olur. C küçük olan yeşil helikopter olur. Evet bakın bu da doğru geldi. A yeşil helikopterin konumu ise A yeşil helikopterin konumu ise arkadaşlar B kırmızı helikopterin konumudur. Tabii ki şimdi yani burada A yeşil helikopterin konumu ise B de mecburen kırmızı helikopterin konumu olacak. Ama bakalım C negatif oluyor mu? Şimdi burada arkadaşlar B tamam pozitif olmalı. Evet gerçekten de bu olmalı. Ancak B pozitif olduğu zaman mecburen yukarıda bakın C de negatif olduğu için artı eksi eksiden artı oluyor. Artı bölü artıdan da cevap artı geliyor. Yani evet C yeşilse B kırmızı olabilir normalde pozitif olduğu için ama bu sefer C negatif olduğundan pay da pozitif geldiği için bu yanlış oluyor. Cevabımız 1, 2 C şıkkı geliyor.
X bir tam sayı olmak üzere bu çarpım bir tek tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? Çarpımın tek olması için ne biliyoruz arkadaşlar? Bütün elemanlar tek olmalı. Bir de şuna dikkat etmelisiniz. X artı 2 tek olduğuna göre demek ki x neymiş? Tekmiş arkadaşlar. Diğerlerinde de aynı şey olacak zaten. Dolayısıyla x tek olduğuna göre hangisi çift tam sayıdır bakalım. Zaten 7 ile x'i yani 7 ile teki çarparsanız tek. 1 ile de arkadaşlar zaten tek olduğunu biliyoruz. Topladığımız zaman çift olmuş olacak. E şıkkı. Bir tek çift bulma oyununda 9 birim kareden oluşan karenin her bir birim karesine birer tam sayı yazmaktadır. Bu birim karelerden herhangi birinde bulunan sayı tek ise bu birim kareye iki kez, çift sayı ise bir kez tıklandığında içinde yazan sayı ortaya çıkmaktadır. Teklerde arkadaşlar iki kez tıklamalıymışız. Çiftlerde de bir kez. Satırların sağında sütunların altında yazan tek ve çift sayıları o satır veya sütunda bulunan sayıların tek veya çift olduğunu göstermektedir. Buna göre bütün birim karelerde yazılan sayıların ortaya çıkması için kaç kez tıklanmalıdır? Şimdi arkadaşlar bir kere sütundan başlayalım. Bu sütun direkt tek olması lazım. Neden? Çarpımın tek olması için her elemanın tek olması lazım. Yine birinci satırın bütün elemanları tek olmalı ki çarpım tek çıksın. Yine üçüncü satır sütunun bütün elemanları tek olmalı ki çarpım tek çıksın. Hakikaten de ikinci satır bakın arkadaşlar çift olması için ortadakinin çift olması yeterli. Yine üçüncü satırın çift olması için ortadakinin çift olması yeterli. Toplamda 7 tane tek sayımız çıktı. Bunlara iki kez tıklamalıydık. 2 tane çift sayımız çıktı. Bunlara bir kez tıklamamız yeterliydi. Böylece 16 tıklanma gerçekleşti. C şıkkı oldu arkadaşlar. Soruya başlamadan önce hemen şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. Çarpanlar ayırımı konusunda basit de olsa lütfen çalışın. Çünkü bakın en basit sorularda, en basit konularda bile alakasız yerlerde çıkabiliyor. Bu birincisi. İkincisi de arkadaşlar bir pozitif sayının herhangi bir kuvveti eğer sayının üstü pozitif tam sayıysa nedir? Tekse tektir, çiftse çifttir. Örnek 10'un pozitif tam sayı kuvvetleri her zaman çift olmak zorundadır 10 üzeri n'de. Ne zaman tek olabilir? Sadece 0 olduğunda. Dolayısıyla arkadaşlar size verdiği mesaj bu soruda n kare eksi 5n artı 6 ancak 0 olursa bu tek olur çünkü 1 olur. Öbür türlü hep çift gelmeli. Haliyle çarpanlarını ayırdığımızda çarpımları 6 toplamları eksi 5 olan iki sayı eksi 3 ve eksi 2'dir. Bunun 0 olması için arkadaşlar böylece n 3 olabilir ya da 2 olabilir. N 3 olursa karesi 9'dur. N 2 olursa karesi 4'tür. Toplamları böylece 13 olmuş olur. Cevap A şıkkı oldu.
X, Y, Z gerçek sayılardır. X kare Y küçüktür 0, Y bölü Z büyüktür 0. X çarpı Y çarpı Z büyüktür 0 olduğuna göre X, Y, Z'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Çarpımları negatif olan iki sayıdan bir tanesi üstünde çift sayı varsa kesinlikle pozitiftir. Dolayısıyla mecburen Y'ye negatif kalır arkadaşlar. Y eksi oldu. Y eksi ise eksinin eksiye bölümü pozitiftir. Z de arkadaşlar eksi oldu. Y ile Z'nin çarpımı eksi olduğundan, eksi çarpı eksiden artı olduğundan X mecburen ne olmalı? Artı olmalı. Dolayısıyla cevabımız hangisi oldu arkadaşlar? E şıkkı oldu. Gördüğünüz gibi artı eksi eksi. Kapaksız not defterlerinin 1, 2, 3, 4 sayfalarına sırasıyla papatya gül, papatya gül, papatya resimleri çizen Arzu bu işlemi son sayfasına kadar aynı düzen ile yapmaktadır. O zaman arkadaşlar bakın, birinci sayfa papatya, ikinci sayfa gül, üçüncü sayfa papatya, dördüncü sayfa gül, nokta nokta böyle gidiyor. Demek ki eğer bir sayfada papatya varsa o tek sayıdır. Bir sayfada gül varsa o çift sayıdır. Örnek 13 numaralı sayfa ne olacaktır? Papatya. Ya da 28 numaralı sayfa ne olacaktır? Gül. Bu işlemi uygulamış olduğu sayfa sayısı A olan bir not defterinin son sayfasının resmi gül. Gördüğünüz gibi o zaman arkadaşlar ne geldi? Burada gül olduğuna göre demek ki A arkadaşlar çift sayı oldu. Sonra sayfa sayısı B olan bir başka not defterinin son sayfasının resmi papatya olduğuna göre, resmi papatya dedim pardon, sanki resmi sayı gibi. Resmi papatya olduğuna göre o zaman demek ki arkadaşlar B'de papatya olacak. Yani B'de arkadaşlar ne olacak? Tek. Buna göre hangi not defterinin son sayfasına gül resmi çizer? Gül neydi? Çift. Haliyle arkadaşlar hangisi çifttir diyor bize. Buna göre bakalım o zaman hangisi çift olabilir? Bir kere A çift olduğuna göre çiftin arkadaşlar pozitif bütün kuvvetleri nedir? Pozitiftir. Bu yüzden çiftin arkadaşlar herhangi bir tek kuvveti de çift kuvveti de ne olacaktır? Çift olacaktır. Örnek A mesela 16 olsun. B de pozitif tam sayı olduğu için 5 olsun. 16'nın 5. kuvveti yine çift sayı olur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. X, Y, Z sayma sayılarıdır. 3x artı y eşittir z kare artı z olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima çift sayıdır? Sorularda arkadaşlar özellikle şu ortak paranteze alınabilecek olanlara dikkat edin. Burada bakın z kare artı z Z parantezine alınırsa z çarpı z artı 1 olur. Ardışık iki sayının çarpımı kesinlikle çifttir. Neden? Z tek olsa z artı 1 çifttir. Z çift olsa z artı 1 tektir. Böylece ardışık sayıların çarpımının her zaman çift olduğunu söyleriz. Dolayısıyla sağ taraf çift geldi. Demek ki 3x artı y de arkadaşlar çift sayıymış. Bir sayıyı tek bir sayıyla çarptığınız zaman çarpım tekse tektir, çiftse çifttir. X'e bağlıdır. Dolayısıyla 3'e bağlı değildir. Bunu görmek zorunda değilsiniz. Böylece x artı y çift olmalıymış. X artı y çiftse ikisi birden tek olabilir ya da ikisi birden çift olabilir. Buna göre x çarpı y'nin ne olduğunu bilemeyiz. Çünkü x ve y'nin ne olduğunu bilmiyoruz. X üzeri y'nin yine ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak 3x artı 5y'nin kesinlikle çift olduğunu biliriz. Demin dediğim gibi 3 ile x'i çarptığınız zaman x önemlidir. 5 ile y'yi çarptığınız zaman yine y önemlidir. X artı y de çift olduğundan cevabımız yalnız 3 C şıkkı olur. 1'den 13'e kadar olan sayma sayılarının çarpım tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre tabloda sonuç bölümünde bulunan boş kutuların kaç tanesi çifttir? Bir çarpımın çift olması için arkadaşlar bir tanesinin bile çift olması yeterli. Örnek 2 numaralı şu elemanı buradan hangi sayıyla çarparsanız çarpın çift olacaktır. Burası da 2'dir, burası 4'tür, burası 6'dır, burası 8'dir. Gördüğünüz gibi hep çift oluyor. Ama teklerde tekle teki çarparsanız tek, tekle çifti çarparsanız çift. Burası mesela bakın 1 çarpı 1'den 1 tektir. Ama 1 çarpı 2'den burası yine çifttir, 2 olur. 1 çarpı 3'ten burası tek olur. Haliyle neyi anlıyoruz aslında burada? 13 çarpı 13'ten 169 tane sonuç var arkadaşlar. Çünkü burada 13 sayı var, burada da 13 sayı var. 169 sonuçtan kaç tanesi çift nasıl buluruz? Tekleri çıkartarak. Peki tek elde etmemiz için ne yapmamız lazım? Tek sayılarla tek sayıları çarpmamız gerekiyor. Haliyle satırda 7 tane tek var. 1'den 13'e kadar 7 tek vardır. Yine sütunda 1'den 13'e kadar 7 tane tek vardır. 7 çarpı 7'den 49 tane sonuç tek sayı olacaktır. Dolayısıyla 169'dan 49'u çıkarırsak 120 sonuç arkadaşlar çift olur. C şıkkı olur. Aşağıdaki şekilde yan yana bulunan iki çember arasındaki bulunan sayı negatif ise soldaki çember içerisindeki sayıdan sağdaki çember içerisindeki sayı çıkartılıp sonuç ok ile birleştirildikleri çember içerisine, pozitif ise iki çember içerisinde bulunan sayıların toplamı ok ile birleştirildikleri çemberin içerisine yazılmaktadır. Buna göre şekilde boş olarak verilen çemberler içerisindeki sayıların toplamı kaçtır? Eksi 1 üzeri 3'e bakacağız. Önce bu iki ok arasındaki sayıya bakacaksın diyor. Eksi 1 üzeri 3 arkadaşlar nedir? Negatif değil mi? Haliyle negatif olduğu için 7'den 3'ü çıkaracağız. Buraya 4 yazacağız.
Sonra bakın şurada eksi 1 üzeri 10 verilmiş. Eksi 1 üzeri 10 nedir? Bir sayının çift kuvveti onu pozitif yapar. Dolayısıyla burası pozitif olduğu için 1 olduğundan dolayı soldaki ile sağdakini ne yapacaktık talimata göre? Toplayacaktık. Demek ki bu boş çemberin içine 2 gelmeliymiş. Eksi 3'ün 3. kuvveti tek kuvveti olduğu için negatiftir. Eksi 27'dir. Bir de önünde eksi var arkadaşlar. Artı 27 oldu. Haliyle pozitif olduğu için 2 ile 2'yi toplarız. Buradaki boş çemberde 4 olacak. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16'dır ama önünde eksi olduğu için bu negatif sayı. 4'ten 5'i çıkartırsak burası eksi 1 yapar. Yine eksi 4'ün 2 faktöriyelinci kuvveti yani eksi 4'ün karesi 16'dır. Pozitif sayıdır. 5 ile 4'ü toplarız 9 olur. Eksi 3'ün 0. kuvveti pozitiftir 1 olur. Eksi 1 ile 9'u topladığımız zaman da gördüğünüz gibi 8 geldi. Haliyle boş çemberlerden bir tanesinde 2, bir tanesinde bakın 4, bir tanesinde 9, eksi 1, 4 ve 8 oldu. Bunların toplamı 12, 9'dan 1 çıkarsa 8, 20, 26 olmuş oldu. D şıkkı oldu arkadaşlar. Mavi bloğun üzerindeki tek sayılarmış arkadaşlar. Hemen onu gösterelim. Burası tek sayıymış. Sarının üstündekiler çift sayı, kırmızının üstündekiler tek sayı ve yine turuncunun üstündekiler tek sayı. Dolayısıyla tek, çift, tek ve tek olacak gördüğünüz gibi üst görünümde. Haliyle üst görünümde toplamlar ne olur? 3 tane tekin toplamı ne yapacaktır arkadaşlar? Tek artı tek çifttir. Bir daha tek eklersek yine tek olur. Tekle de çifti toplarsak tek olur. Dolayısıyla ilk öncül doğrudur. Sol görünümde görünen birim karelerdeki sayıların toplamı tektir. Sol görünümde sadece siz soldan baktığınızda mavi kareleri görürsünüz arkadaşlar. Dolayısıyla burada da 5 tane olduğu için 5 tane tekin toplamı tek gelecektir. Bu da doğru olur. Sağ görünümde görünen birim karelerdeki sayıların toplamı çift sayıdır. Sağdan baktığınızda sadece turuncuları gördüğünüzden bunlar da tek artı tek olduğu için çifttir. Dolayısıyla 3 öncülde doğru E şıkkı olur.